Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla tam anlamıyla bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Videonun en sonunda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Trabzonspor'la Şenol Güneş anlaşması sağlanamadı. Aslında Başkan Ertuğrul Doğan'ın görüşelim çağrısı sonrası bu sabah saatlerinde uzun zamandır bulunduğu Trabzon'dan İstanbul'a geldi Şenol Güneş. Hemen Başkan Ertuğrul Doğan'ın ofisine hareket etti. Saat 16 civarında taraflar bir araya geldi. Bütün işaretler Şenol Güneş'in bordo mavili takımın yeni hocası olacağını gösteriyordu. Ancak beklenen olmadı. Yaklaşık 3 saat süren toplantı sonrasında herhangi bir anlaşma çıkmadı. Burada tabii ki belki transferlerin Abdullah Avcı'nın sistemine uygun yapılması, belki mali şartlar, başka hedefler, şimdilik bu ayrıntıları bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz konu şu: Trabzonspor'la Şenol Güneş'in anlaşması sağlanamadı şimdilik. Tarafların bir araya gelip gelmeyeceğini de bilmiyoruz. Ancak dediğimiz gibi Fatih Tekke sonrası Şenol Güneş'in Trabzonspor'un yeni hocası olacağı belirtiliyordu. Hatta daha önce Trabzonspor'u 4 kez çalıştıran 72 yaşındaki hocanın, teknik adamın Bordo Mavililere evet dediği belirtiliyordu. Bu sabah saatlerinde Trabzon'dan İstanbul'a hareket etmeden önce Trabzon Havalimanı'nda Şenol Güneş'e hocam hayırlı olsun diyelim mi diye sormuştu gazeteciler. O da durun bakalım daha görüşme yapmadık cevabını vermişti. Ardından işte bildiğimiz süreç, özetlediğimiz süreç yaşandı. Trabzon'a İstanbul'a geldi. Zincirlikuyu'daki başkanın ofisinde 3 saat görüştüler ancak anlaşma sağlanamadı. Şenol Güneş'te yeniden görüşülüp görüşmeyeceğini bilmiyoruz. Başka belki Sergen Yalçın ismi ön plana çıkabilir ya da Şenol Güneş'te tekrar görüşme sağlanabilir. Haber çok taze, henüz çok detay bilmiyoruz açıkçası. Yani mali şartlarda mı anlaşma sağlanamadı, hedefler konusundan bir uyumsuzluk oldu ya da ne yaşandı içeride bilmiyoruz. Ancak dediğimiz gibi şu anda bir anlaşma yok. Bu bilgiyi son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istedim. Zaten yaklaşık bir 10-15 dakika sonra Başkan Ertuğrul Doğan A Spor'da tüm gerçekleri detaylı bir şekilde açıklayacaktır. Ben sadece bu son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istedim. Bugün Şenol Güneş'in %99 oranında Trabzonspor'un hocası olacağına yönelik bir video paylaşmıştım. Burada Şenol Güneş'in kariyeri üzerinde durmuştum genelde, ancak tabii ki dediğimiz gibi güçlü ibareler nedeniyle bu ifadeyi kullanmıştık. Ama %100 dememiştik. %99 yani imzalar atılmadan, anlaşma açıklanmadan %100 diyemiyoruz zaten.
%1'lik bir pay bırakmıştık ve bu %1'lik pay gerçekleşti. Trabzonspor'la Şenol Güneş'in yolları şimdilik kesişmiş gibi gözükmüyor. Gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen bizleri takip etmeye devam edin.